Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Güldoğan. DeFactoFIT Fitness eğitmenlerindenim. Bugün sizlerle birlikte 15 dakikalık hiit kardiyo yapacağız. Bu antrenmanımız orta ve ileri seviye bir antrenmandır. 20 saniye yapıp 15 saniye dinleneceğiz ve bir bardak suyunuzu yanınıza almanızı istiyorum. Hazırsanız önce ısınma serimizle başlayacağız. Evet, şimdi bacaklarımı açtım. Eller başımın üstünde, omurgamı öne doğru iyice yuvarlıyorum. Ve önce ortada dinamik esneme yapıyorum. Tüm vücudumu ısıtıyorum. Geldim, sağdayım. Sabit beklemiyorsunuz. Dönüyorum, sol taraftayım. Evet. Yuvarlayarak kalktım. Bacaklarımı açıyorum. Bir sağ, bir sol. Side lunge yaparak esniyorum. Evet. Kalçayı dışarıya ittim. Dizlerim, ayak parmak uçlarım çok geçmesin. Sadece kalçam dışarıya doğru çıksın. İç bacaklarım esnesin ve tekrar yerinize gelebilirsiniz. Evet. Aldım kolları yanıma. Ayaklarımın arasında omuz genişliğinde kapatıyorum. Başımın üstüne yükselttim. Tekrar geldim. Yükselttim. Nefes verdim. Yukarıya çık ve in. Evet. Aldım kolları yana. Bacaklarım yine omuz genişliğinde. Minik minik daire çiziyorum. Şimdi tam tersi yönüne. Evet. Aldım. Ortada bir sağ bir sol. Süper. Matın başına geliyorum. Ellerimi aldım başımın üstünde. Öne doğru uzandın ve yürüyorsun öne doğru. Burada kaldın. Tekrar geriye doğru gel. Toplam 3 defa yaptım. İndim ve geldim. Son bir tane daha. Evet. Evet. Hepimiz ısındıysak. Evet, şimdi hazırsanız önce hareketimizi gösteriyoruz. İlk hareketim jump squat. 20 saniye boyunca minik sıçrayışlar istiyorum. Yapamıyorsanız sadece parmak ucuna da yükselebilirsiniz bu harekette. Evet, hazırsak başlayabiliriz. Son 5, 4, 3, 2, 1. Evet, başla. Evet. Çok sıçramanızı istemiyorum. Eller arkaya gelsin. Bravo. Haydi son 10 saniye. Sıçra. 15 saniye dinleneceğiz. 3, 2, 1. Bravo. 15 saniye dinleniyorsun. Yine aktif dinlenme yapıyoruz. Bir set daha gireceğiz. Evet. Hazırsak son 5 saniye. Hizamızı aldık. 2, 1. Başla.
Evet. Bravo. Son 10 saniye. Son 5, 3, 2, 1. Bravo. Diğer hareketimiz bir sağ, bir sol olacak. 10 saniye dinleniyorum. Hazır olduğunuzda başlıyoruz. Evet. 1. Başla. 1. Son 10 saniye. Ve bırak. Dinlendik. Evet. Bir set daha gireceğiz. Son 5, 4, 3, 2, 1. Haydi başla. Bravo. Son 3, 2 ve 1. Bravo. Yere yatıyorum hemen. Ayaklarımı koydum. Bacaklarım kendimden çok uzakta olmasın. Kalçayı kaldır. İndir yapacağız. Tam yere değdirmiyorum. Karnınızı sıkıyorsunuz. Hazırsak başladık. Bravo. Haydi devam. Ardından hemen düz squat'a geçeceğim. 1. Evet. Kalktım tekrar. 15 saniye dinlendim. Sadece düz squat istiyorum. Evet. Son 5, 4, 3, 2, 1. Haydi başla. Bravo. Evet, devam ediyorum. Son 5 saniye. Evet. 1. Dinlendim. Tekrar yatıyorum ve bir iç hareketine geldim. Hop. Hizalanmamı yaptım. Burnundan nefes al. Ağızdan ver. Nabzını düzenle. Haydi başla.
Evet, kalçayı yere değdirmiyorum. Kalçam hep havada ve hareketi belimle değil, kalçamla yapıyorum. Bir. Evet. Kalktım. 10 saniye dinlendik. Evet, hemen squat'a tekrar başlıyorum. Yine aktif dinlenmelerle dinleniyorsun. Sabit bekleme. Haydi başla. Bravo. Son 10 saniye. Son 2 ve bırak. Dinlendik, süpersiniz. Hemen matın üzerine geldim. Şınava geçeceğim. Burada dizlerinizi koyabilirsiniz. Bunu istemiyorum sizden. Ellerin üstünde indim, kalktım. Yapamıyorsanız direkt yere bırakarak. Haydi başla. 10 tekrar böyle gösteriyorum. Birazdan sizinle birlikte yere yatarak yapacağız. Evet. Evet. Evet, dinlendim. Diğer hareketi şöyle yapabilirsiniz. Yapamıyorsanız yukarıya çık, bırak. Çık, bırak. Evet. Hazırsak 5 saniye sonra bu ikinci varyasyonla yapıyoruz. Haydi başla. İndin, ittin. Bütün vücudunu değdir. Kalçayı geriye itmiyorum. Süper. Haydi devam. Son. Süper. Dinlendim. Evet, diz çekiş yapacağım. Siz de benimle birlikte. Son 5 saniye. Aldım nefes. Veriyorum. Haydi başla. Çek. Tamamen dizlerini karnına çekmeni istemiyorum. Minik minik parmak uçlarıyla kollarını da hareket ettirerek yapıyorsun. Evet. Süper. Haydi çek. Son 5 saniye. Bravo. Evet, dinlendim. İkinci hareketimde arkaya çekiş yapacağım. Son 3 saniye. 2 ve 1. Başla. Eller kalçada. Topuklarını ellerine değdirmeye çalışıyorsun.
Bravo. Evet. Son 3, 2 ve 1. Dinlendik. Şimdi bir sağ, bir sol yapacağım. Çaprazlara iniyorum. Çok inmenize gerek yok. Eğer diz probleminiz varsa düz inmenizi istiyorum. Haydi başla. 1. Süpersin. Son 10 saniye. Son 5. Bravo. Hep bırak. Dinlendim. Bir set daha yapacağım. Şimdi daha kolayı düz yapmanızı istiyorum. Direkt çapraz çapraz değil. Düz atacağım. Yandan gösteriyorum bu hareketi. Ve başla. Süpersin. Bravo. Son 5. Ve bırak. Dinlendim. Jumping jack'in başlangıç seviyesi. Bir sağ bir sol. Bravo. 20 saniye bunu yapacağız. Evet. Ve başla. Evet, biraz tempolu istiyorum. İkinci seti sıçrayarak yapacağız. Bravo. Son 5 saniye. 2 ve 1. Süper. Biraz nefeslendim. Huh. Şimdi jumping jack'i sıçrayarak istiyorum. Evet. Son 5 saniye. 3, 2 ve 1. Haydi başla. Dizlerin içeriye dönmesin. Ayak parmak uçlarını sıçrıyorsun. Bravo. Son 10 saniye. Ve bırak. Süpersin. Dinlendim. Ayaklarımın içine vuracağız. Evet. Son 5 saniye. Yapamıyorsan yavaş yapıyorsun. Sekerek. Haydi başla. Sıçrama. Topuklarına değiyorsun sadece.
Bravo. Haydi son 5. 3, 2 ve 1. Dinlendim. Çaprazlara dokunacağım. Son 10 saniye. Dinleniyorum. Evet. Açtım kolları. Haydi başla. Çapraz. Ayak parmak uçlarına dokunuyorsun. Süper. Haydi son 5. Ve son. Süper. Bir set daha yapacağız bunu. Nefeslendim. Derin nefes aldım. Bir yudum su içebilirsiniz. Ama daha fazlasını içmeyin. Haydi son 3 saniye. 2 ve 1. Başla. Süper. Bravo. Son 5 saniyeye giriyoruz ve girdik. Son 3, 2 ve 1. Süper. Dinlendim. Sağ çekiş yapacağım. Evet. Nefeslendim. Son 5 saniye. Eller başımın arkasında. Ayağımı yana açtım. Dizi karnına çek ve dirseğinle dizini birleştirmeye çalış. Bravo. Haydi son 10 saniye. Süper. Çek. Son 5, 4, 3, 2 ve 1. Güzel. Dinlendik. Diğer tarafı yapacağız. Sağ sol. Son 5, 4, 3, 2 ve 1. Başla. Çek. Yanlarını sıkıştır. Bravo. Haydi son 10 saniye. Çek. Bırakma. Devam. Ve son. Çektim. Bravo. Ellerimin üzerinde bir sağ, bir sol çekiş yapacağım. Dilerseniz tempolu da yapabilirsiniz. Ama benim tempomda gitmenizi istiyorum sizden. Ve başla. Daha fazla hızlanmıyorum ve daha fazla yavaşlamıyorum. Çekiyorsun. 20 saniye. Ellerinin üzerindesin.
Bravo. Haydi son. 3, 2 ve 1. Bıraktın. Esneyebilirsin. Ve tekrar yapacağız. Son 5, 4, 3, 2 ve 1. Haydi başla. Bravo. Çek. Süpersin. Son 3, 2 ve 1. Bravo. Dinlendim. Hemen mekiğe geçeceğim. Sırtımın üzerinde yattım. Ayaklarımı masa pozisyonuna aldım. Uzat kolları. Başla. Kafanı yere koymadan 20 saniye. Süper. Sık karnını, bel boşluğun açılmasın. Ve 1. Bıraktım. Evet. Derin nefes aldın ve dinlendik. Tekrar yapacağız. Evet. 2 ve 1. Haydi başla. Kollarını yanına iyice indiriyorsun. Matına değdirebilirsin. Bravo. Son 3, 2 ve 1. Dinlendim. Bir sonraki hareketimde eller başımın üstünde, ayaklarım tabletop'ta yine. Bir sağ, bir sol. Ve bel boşluğunu kapatıyorsun. Evet. Haydi başladık. Sık karnını. Minimal bel boşluğun açılabilir. 2 ve 1. Dinlendim. Evet. Yandı karnımız. Bir set daha yapacağız. Eller başımın üstünde. Ayaklarım tabletop'ta. Hazırsak başladık. Sağ kol sol bacak. Sol kol sağ bacak. Bravo.
Ve son. Süper. Dinlendim. Evet, kalçamın üstüne oturdum. Eller arkamda. Ayakları kaldırdım. Uzat, çek yapacağız. Dirseklerinizden kuvvet alıyorsunuz. Hazırsak başladım. Uzattım, çektim. Bravo. Kollarına kendini it yukarıya doğru. Süpersin. Haydi son 10 saniye. Süper. Ve 1. Dinlendim. 15 saniye dinleniyoruz. Son bir set daha yapacağız. Son 5 saniye. Hazırsak başladım. Evet. Çek. Sıkıştır karnını. Bravo. Son 10 saniye. Süper. Son 3, 2 ve 1. Evet, dinlendim. Evet, dinleniyoruz ve artık soğumaya geçeceğiz. Bacaklarımı uzattım. Al elleri başın üstünde. Öne doğru uzandın. Ve burada artık statik bekliyorsun. Soğumaları dinamik yapmıyorum. Evet, bacaklarımın arkasından tuttum. Ellerimle uzandım. Soğumaları statik bekleyerek yapıyorum. Yuvarlayarak tekrar kalktım. Eller başın üstünde. Al nefes, tekrar uzan. Tut bacaklarının arkasından. Ve nefes ver. Aldım ve verdim. Evet. Bacaklarımı bağdaş pozisyonuna getirdim. Dilerseniz ayakkabınız yoksa daha rahat yaparsınız. Ayakkabıları da çıkartabilirsiniz. Elleri yanlara açtım. Sağa doğru eğiliyorum. Sağ kolumla vücuduma sarıldım. Sol kolumu başımın üzerinden uzattım. Al nefes, açtın. Şimdi tam tersi. Evet. Bekledin iyice. Al nefes ve tekrar sağ. İyice omurgamı lateral fleksiyonda esnetiyorum. Sağ sola uzattım. Açtım ve sol. Evet. Aldım nefes. Şimdi ortaya doğru uzandım. Kalçanızı yerden kaldırmıyorsunuz. İyice uzandım. Ve yuvarlayarak tekrardan kalktım. Evet. Dizlerimin üzerine geldim. Ellerim 90 derecede. Hop. Bacaklarımla ellerimin arası tam 90 derecede olsun. Ne çok önde ne çok geride. Belimi içeriye aldım. Karşıya bakıyorum. Nefes aldım ve yuvarladım.
Ver nefes, karşıya bak. Al nefes, içeriye doğru topla. Gövdem bu şekilde C pozisyonunda kaldığında öne doğru geldim ve kobraya bırakıyorum kendimi. Tam karşıya bakıyorsun. Boynunu böyle geriye alma. Omurgalarını sıkıştırmadan. Direkt karşıya baktın. Yuvarla gövdeyi ve geriye doğru çocuk pozisyonunda esniyorum. Al nefes. Tekrar öne doğru gel. Bravo. Aldın ve verdin. Dizlerimin üzerine geldim. Ayak parmak uçlarımı mata takıyorum. Kalçamı kaldırdım yerden. Kafamı iyice ayaklarıma yaklaştırdım. Topuklarını değdirmeye çalışabilirsin. Ellerle geriye doğru yürüdüm. Yuvarlayarak kalktım ve antrenmanımızın sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve geçmiş olsun diliyorum. Bir sonraki antrenman videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.